Kabak çekirdeğinin faydaları neler? Zengin bir antioksidan kaynağıdır. Antioksidanlar vücutta iltihabı azaltabilir ve hücreleri zararlı serbest radikallerden koruyabilir. Bu nedenle antioksidan bakımından zengin besinler tüketmek birçok hastalıktan korunmamıza yardımcı olabilir. Kabak çekirdeği karotenoidler ve E vitamini gibi antioksidanlar içerir. Bazı kanserlere karşı koruyabilir. Kanseri önleyebilecek tek bir süper gıda yoktur ve kanser için belirli risk faktörleri doğru beslenme ile engellenemez. Ancak araştırmalar sağlıklı beslenmenin kanser riskini azaltabileceğini göstermektedir. Kabak çekirdeği hücrelere zarar verebilecek serbest radikalleri engellemeye yardımcı olabilecek en iyi antioksidan kaynağıdır. Yapılan bazı çalışmalarda kabak çekirdeği açısından zengin diyetlerin mide, meme, akciğer, prostat ve kolon kanseri riskinde azalma sağladığı gözlenmiştir. Özellikle menopoz sonrası meme kanserine karşı koruyabileceği bulunmuştur. Prostat ve mesane sağlığını destekler. Yapılan araştırmalar kabak çekirdeğinin ve yağının prostat bezinin büyümesi nedeniyle idrara çıkma sorunlarına neden olan iyi huylu prostat hiperplazisi semptomlarını azaltabileceğini göstermektedir. Ayrıca erkeklerde ve bayanlarda aşırı aktif mesane gibi idrar bozukluklarının tedavisine yardımcı olarak semptomları azaltabilir. Yüksek oranda magnezyum içerir. Magnezyum, tansiyon kontrolü, kalp ve kemik sağlığı ve kan şekeri seviyesinin düzenlenmesi için son derece gerekli bir mineraldir. Örneğin günde alınan her yüz miligram magnezyum, tip iki diyabet geliştirme riskinde yaklaşık yüzde on beş azalma sağlar. Ancak magnezyum eksikliği dünyada çok yaygın bir sorundur. Kabak çekirdeği önemli bir doğal magnezyum kaynağıdır. elli gram kabuksuz çiğ kabak çekirdeği yüz otuz miligramdan fazla magnezyum içerebilir. Kalp hastalıklarından korur. Kabak çekirdeği iyi bir antioksidan, lif, magnezyum, çinko ve omega üç, omega altı yağ asitleri kaynağıdır. Bu besinlerin hepsi kalp sağlığı için destekleyicidir.
Kan basıncının düşmesine ve kandaki iyi kolesterolün artmasına yardımcı olurlar. Ayrıca kabak çekirdeği vücutta nitrik oksit üretimini arttırarak da kalp sağlığını olumlu etkiler. Çünkü nitrik oksit kan damarlarını genişletmeye, kan akışını iyileştirmeye ve atar damarlardaki plak büyümesi riskini azaltmaya yardımcı olur. Tip iki diyabete karşı koruyabilir ve kan şekeri seviyesini düşürebilir. Kabak çekirdeği içerdiği magnezyum ve antioksidanlar sayesinde kan şekeri seviyesini dengeleyerek tip iki diyabete karşı korunmaya yardımcı olabilir ya da diyabet hastalarında tedaviyi destekleyebilir. Ayrıca kabak çekirdeği harika bir lif kaynağı olduğu için sindirim sağlığını destekler. İçerdiği yüksek oranda çinko ile erkeklerde sperm kalitesini ve doğurganlığı arttırabilir. Ayrıca insan spermini kemoterapi ve otoimmün hastalıkların neden olduğu hasardan koruyabilir. İyi kaliteli bir uykuya yardımcı olan triptofan, çinko ve magnezyum gibi besinler içerir. Triptofan vücutta mutluluk hormonu, serotonin ve uyku hormonu melatonine dönüşür. Parazitlerin vücuttan atılmasına yardımcı olabilecek tetrasiklik triterpenler içerdiği için tenya ya da bağırsak kurdu gibi parazitlerin tedavisinde yaygın olarak kullanılır. Ayrıca kabak çekirdeği solucanları felç edebilen ve bağırsak duvarlarında saklanmalarını zorlaştıran bir tür amino asit olan kukurbitin içerir. Uzun süre boyunca tokluk hissi verdiği için zayıflamaya yardımcı olabilir. Gebelikte düzenli tüketilmesi oluşabilecek çinko eksikliğini engelleyebilir. Video içeriği bilgilendirme amaçlıdır. Tanı ve tedavi için mutlaka doktorunuza başvurun. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.